Selam, ben Emre. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bu videoda İsviçre ile Türkiye arasındaki farklılıklardan bahsedeceğim. Yaklaşık bir yıldır buradayım. Buraya geldikten sonra Türkiye'den farklı olarak dikkatimi çeken, garibime giden, komiğime giden bazı şeyler yaşadım, tecrübeler edindim. İlginizi çekeceğini düşündüğüm için böyle bir video hazırladım. Soru cevap şeklinde bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla uzatmadan gelin bu maddelere bir göz atalım. Biraz doğru, biraz yanlış. Yaya geçidine daha adımınızı bile atmadan oraya doğru yöneldiğiniz anda araç trafiği duruyor. Bisikletler dahil herkes yayaya öncelik veriyor. Yani trafik kuralları zaten burada da Türkiye'dekiyle aynı ama Türkiye'de yaya önceliği pek önemsemiyoruz. Son zamanlarda çok görmüştüm böyle yaya geçitlerinin önüne önce yaya diye kocaman kocaman yazılar vardı Türkiye'de. Burada bu önemseniyor. Yayaya dikkat ediyorlar ama yaya geçidi olmayan bir yerde lap diye yola atlarsanız, nasıl olsa duracaklar diye yola atlarsanız başınız belaya girebilir, maddi manevi. Kurallar gereği şehir içerisinde zaten çok hızlı gitmedikleri için, dikkatli kullandıkları için belki çok büyük bir kaza olmayabilir. Büyük ihtimalle yavaşlayıp duracaklardır hatta size çarpmadan. Ancak yaya geçitlerini kullanmak önemli. Zaten şehrin her yerinde, mahallelerin, caddelerin her yerinde neredeyse her 50 metrede bir, hatta bazı yerlerde de daha yakın yaya geçitleri var. O yüzden de aslında hani çok da yola atlama gereği duymuyorsunuz açıkçası. Bisiklet kullanımı çok yaygın. Türkiye'ye karşılaştırırsam aşırı fark var diyebilirim. Burada trafiğin kralı bisikletler diyebiliriz. Bisikletlere bir arabaymış gibi davranılıyor. Şehir merkezinde olsun, kırsallarda olsun, kasabalarda olsun neredeyse her yerde bisiklet yolları var. Ve Türkiye'den farklı olarak da burada gördüğüm elektrikli bisikletler çok fazla sayıda kullanılıyor. Biz de aldık. Bende de var bir tane. Şu görmüş olduğunuz. Daha ekolojik olmaya çalışıyorlar. Bu yüzden de kişisel, bireysel araç kullanımını azaltmayı hedefliyorlar. Daha çok toplu taşımaya insanları veya bisikletlere yönlendirmeyi hedefleyen uygulamalar var burada. Mesela şehir merkezinde birçok yerde hız sınırı saatte 30 ya da 50 kilometre. Yakında da bunu tüm şehir merkezlerinde 30'a düşürmeyi hedefliyorlar. Mağazalar, AVM'ler, marketler, esnaflar, diğer dükkanlar hafta içerisinde genelde saat 7'de kapanıyor. Cumartesi günleri marketler dahil birçok yer, AVM'ler saat 4'e kadar açık oluyor. 16'da kapatıyorlar. Pazar günleri de her şey, her yer kapalı oluyor. Her türlü dükkan kapalı oluyor. Sadece zincir fast food restoranları, işte dönerciler Burada çok fazla Türk var. Hemen hemen her mahallede birkaç tane dönerci bulabilirsiniz. Çoğu da Türk. Onun dışında pazar günleri bir de her şehir merkezinde tren istasyonu var. Bu tren istasyonunda bir nevi böyle AVM gibi içerisinde dükkanlar, market, pastaneler oluyor. Bunlar açık oluyor hafta sonları. Bu arada mağaza açılış kapanış saatleri kantondan kantona değişiyor. Bazı kantonlarda saat daha erken saatlerde, saat 6'da da birçok market, AVM kapanabiliyor. Bazı belki büyük şehirlerde belki biraz daha geçtir diye tahmin ediyorum. Ancak Türkiye'deki gibi saat 10'a 11'e kadar AVM'ler açık kalmıyor. Mesai saatlerine çok kuralcılar, buna çok dikkat ediyorlar. Ben burada bir arkadaşımın dükkanında çalışıyorum. Normalde 6'da kapatıyoruz. Bir gün ekstra bir iş oldu. O yarım saat daha fazla çalışmamız gerekti. Daha sonra yolda başka bir arkadaşımla karşılaştım. Yine ortak arkadaşımız. Ya bugün yarım saat fazladan çalıştığımı söyleyince şaşırdı. Ben olsam çalışmazdım dedi. Akşam saatlerinde çok böyle 6-7'den sonra kimse çalışmayı sevmiyor. Ona çok dikkat ediyorlar. İsviçre'nin Türkiye'den farklı olarak en sevdiğim noktalarından bir tanesi toplu taşımadaki kolaylıklar ve toplu taşıma ağı, tramvay, işte şehir içi otobüsler veya trenler olsun, sistemini çok güzel kurmuşlar açıkçası. Her yere kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. En güzel noktası da neredeyse ülkedeki tüm toplu taşıma ağını tek bir kurum yönetiyor. Bu yüzden de bilet alırken ve araçları, trenleri, tramvayların saatlerini kurumun uygulamasından kolaylıkla takip edebiliyorsunuz. Yine biletinizi de yine bu uygulamadan alabiliyorsunuz. Ayrıca SMS'e de yine bilet alabiliyorsunuz. Hemen hemen her durakta bulunan cihazlardan kolaylıkla biletinizi alabiliyorsunuz. Türkiye'deki gibi Ankara'da Ankara Kart, İstanbul'da İstanbul Kart, farklı kartlarla burada uğraşmak zorunda değilsiniz. Bu gerçekten büyük bir kolaylık sağlıyor. Ancak toplu taşımanın kolaylığından bahsetmişken fiyatlarında biraz pahalı olduğundan bahsetmeden geçmemek gerekiyor. Özellikle tren fiyatları neredeyse uçak fiyatlarıyla eşdeğer. Buraya gelmeden önce bir sürü video izledim. Bu izlediğim videoların bazılarında İsviçre'deki insanların çok dakik olduğu, saniyelere, dakikalara çok önem verdikleri, işte bir yere 1-2 dakika bile geç kaldığınızda sorun olabileceğinden bahsediyorlardı. İşte İsviçre'de zaman her şey diyen biri vardı hatta. Yani buraya geldikten sonra yani bir yıldır burada birçok şehri gezdim. Birkaç insana da bunu sordum. Bu izlediğim videolardaki kadar veya işte Türkiye'de konuşulduğu kadar dakik değiller. Bence dakik değiller. İşte bir iş görüşmesine gitmiştim. Bana söylenilen saatten 5-10 dakika sonra iş görüşmesini yapacak kişi gelmişti. Ya da bir işte dil kursuna bir hafta önceden randevu almıştım. Yine bana verilen randevudan 10-15 dakika sonra işleme başladık. Onun dışında bir devlet dairesine birkaç kez oturum için randevuya gitmiştim. Yine orada 15-20 dakika geç işlemlerim başladı. Yine burada yaşayan, buralı olan insanlara, 40-50 senedir burada olan insanlara bu konuyu da sordum. Daha önce bu konuda çok, çok daha dikkatli olduklarından bahsettiler.
Eğer kirada oturuyorsanız burada faturalar kiraya dahil, elektrik dışında. Elektrik de 3 ayda bir geliyor. Bizim evimiz şu an 2+1. En son 100 frank civarında gelmişti. Bence bayağı uygun. Diğer ısınma ve su faturaya dahil olması suistimale çok açık aslında. İsraf da edilebilir ama burada buna çok dikkat ettikleri için, doğaya önem verdikleri için sanıyorum israf yapan olmuyor ki bunları kiraya dahil ediyorlar. Genelde de oda sıcaklığını 20-21 derecede, hatta bazıları 19 derecede evin sıcaklığını tutmaya özen gösteriyorlar. Bu daha sağlıklıymış söylediklerine göre. Ben hala çok alışamadım. Bizimki biraz daha öyle 21-22 de tutuyoruz. Zamanla belki düşürürüz. Ama bence bu güzel, yani bu ayda fatura ne kadar gelecek derdiniz olmuyor. O ayki giderinizi biliyorsunuz. Doğalgaz burada çok yaygın değil. O yüzden de bu doğalgaz krizi çıktığında Avrupa'da İsviçre çok etkilenmemiş. Isınmayı daha çok binalarına kurdukları merkezi sistemlerde mazot ya da bir çeşit yağ kullanarak ısınmayı sağlıyorlar. Duyduğuma göre ülkede doğalgaz kullanımı toplam %5 civarında falanmış. Bu yüzden de gaz kullanımı az olduğu için de mutfaklarda elektrikli ocak kullanılıyor. Yemek biraz geç pişiyor bu yüzden de ama yapacak bir şey yok. Bu opsiyonel bir durum. Böyle istedikleri için bu şekilde. Özellikle şehir merkezlerinde, apartmanlarda genelde giriş katında veya o binanın bodrum katında çamaşırhane var. Çamaşırhanede en az bir çamaşır makinesi ve kurutma makinesi bulunuyor. Büyük bir apartmansa birden fazla makine ve kurutma da oluyor. Aileler burada çok kalabalık olmadığı için çamaşır makinesi de ayda birkaç kez kullanılıyor. O yüzden de ayda birkaç kez kullandıkları şeye o kadar para vermek mantıklı gelmiyor. Her yerde değil ama birçok apartmanda makine kullanım başına 1-1,5 frank, bazı kantonlarda 2 frank ödüyorsunuz. Bazıları bunu kiraya dahil ediyor. Ortalama bir miktar düşünüp bunu kiraya dahil ediyorlar. Kullanmasanız da aynı miktarı ödüyorsunuz. Ya da işte burada kurdukları bir sistem var. Kartla veya elektronik sistemde online olarak bakiye yükleyip ya da kartınıza para yükleyip çamaşır makinelerini ve kurutma makinelerini kullanabiliyorsunuz. Çok kalabalık olan büyük apartmanlarda çizelgeler var. Haftanın belirli günleri makineyi kullanabiliyorsunuz. Eğer o hafta gününüzü kaçırdıysanız diğer haftaya kadar beklemeniz gerekiyor. Şansıma ben burada iki farklı dairede yaşadım. İkisinde de böyle bir çizelge yoktu. İstediğimiz zaman gidip kullanabiliyoruz. Onun dışında müstakil evlerde kendi çamaşır makineleri tabii ki var. Geldiğimden beri hala alışmakta zorlandığım diğer bir konu da hava soğukluğu. İsviçre'de sıradan bir gün.
İsviçre deyince işte Norveç, İsveç gibi, Finlandiya gibi ülkeler insanların yakın olduğunu düşünüyor. Orası kadar soğuk değil ve kış orası kadar uzun sürmüyor. Ama Türkiye'ye göre kış daha uzun sürüyor. Doğu'nun soğuğunu gören biri olarak, Ankara'da yaşamış biri olarak aynı derecede diyebilirim. Eskiden daha da uzun sürüyormuş. İşte Kasım'da kar yağmaya başlıyormuş. Mart'a kadar her yer bembeyaz kalıyormuş. Artık küresel ısınmayla eskisi kadar kışın uzun sürmediği ve soğuk geçmediği söyleniyor. Yani bu yıl bir Aralık'ta biraz yağdı. Ocak'ta çok az yağdı. Şubat'ta emin değilim, yağdıysa da çok az yağdı. Toplamda böyle kış boyu 2 hafta falan böyle yerler karla kaplıydı. Ama neredeyse bütün kış özellikle geceleri sıcaklık sıfır veya sıfırın altındaydı. 4 mevsim olduğunu iddia ediyorlar. Ama Türkiye'ye göre baharlar bence daha kısa. Yazları da Türkiye'deki kadar sıcak olmuyor. Böyle 30 derecenin üzerine çok çıkmıyor. Yine daha önce izlediğim bir videoda Avrupa'da ayakkabıyla evde dolaşmak yaygın ama İsviçre'de sakın bunu yapmayın, misafirliğe gittiğinizde dikkat edin, ayakkabıyla dolaşmıyorlar tarzında bir video izlemiştim. Bu o kadar doğru değil. Çevremde gördüğüm kadarıyla birçok insan evine ayakkabıyla giriyor, dolaşıyor. Misafirliğe gittiğinizde zaten size yeterlik veriyorlar ya da işte ayakkabını çıkartır mısın gibi söylüyorlar nasıl tercih ettiklerini. O yüzden de çok da büyük bir sıkıntı değil. Sokakları çok temiz olduğu için evlerde ayakkabıyla dolaşmalarına çok şaşırmıyorum. Biz kendi evimizde ayakkabıyla dolaşmıyoruz. Ancak gördüğüm kadarıyla Türkiye'deki kadar değil. Burada ayakkabıyla dolaşanlar evlerinde var. Bunun nedenini bilmiyorum ama bu konuda aşırı katılar. Para konusunda konuşmayı asla sevmiyorlar. Hadi bizde erkeğe maaşı sorulmaz diye bir şey var ama burada kimse parayla alakalı çok konuşmayı sevmiyor. Biz o konuda daha rahatız borç isteme, borç verme konusunda ama burada çok yakın olduğu kişilerden bile hiç öyle borç konusuna pek açmıyorlar, pek girmiyorlar. Evet, bu biraz ürkünç bir konu. Biraz rahatsız edici aslında. Şöyle bir durum var. İlk 5 yıl herhangi bir kira, bir ödeme yapmıyorsunuz. Şeyden tam emin değilim. Türkiye'deki gibi herhalde bir yer alıyorsunuzdur ama 5 yıl boyunca bir ödeme yapmıyorsunuz. Sonrasında 5 yılın ardından mezarınıza ya yakınlarınız ya da böyle bir birikim yaptıysanız sizin mezarınızın kirasını ödemesi gerekiyor siz öldükten sonra. Eğer bu kirayı ödemezseniz, ödemeyi bırakırsanız buraya başka bir cenaze gömülüyor. Bu bayağı garip. Buna çok da fazla söyleyecek bir şey bulamıyorum açıkçası. Ölümden bahsetmişken de sanıyorum dünyadaki ötenazinin yasal olduğu tek ülke İsviçre. Parasını verdiğiniz anda sizi belirli testlere sokuyorlar. Bu testlerde onları da ikna ederseniz sizi ilaçlarla kontrollü bir şekilde öldürüyorlar. Çeşitli hastalıklardan sürekli acı çeken insanların bu yola başvurduğunu duymuştum.
Geçen yıl buraya geldiğimde böyle bir yarışma olduğunu gördüm. Dünyadaki 250 farklı peynire teste tabi tutmuşlar. Bunun sonucunda da İsviçre'nin Gruyere peyniri dünyanın en iyi, en güzel peyniri seçilmiş. Gruyere kasabası da şu an benim yaşadığım Fribourg kantonuna bağlı bir kasaba. Peynirin yapıldığı fabrikayı da ziyaret ettim. Nasıl yapıldığını anlatıyorlar. Peynirle pek aram olmadığı için damak tadıma da çok güvenmem. O yüzden benim fikrimi çok dikkate almanızı önermem. Ancak 6 ay, 9 ay, 12 ay bekletilmiş peynirlerin üçünü de denedim. Beğendiğim 9 ay bekletilmiş olan da ama genel olarak hepsinin tadı bana biraz fazla gelmişti. Ancak dünyanın en güzel peyniri. Yani bu arada hayvancılık önemli bir gelir kaynağı. Bu yüzden de genelde yılın büyük bir kısmında hayvanları otlamaya bırakıyorlar. Genelde hayvanlar özgürce dolaşıyorlar. Belirli çevrili çok büyük alanları var tabii. Buranın iklimi de el verdiği için, yeşillikleri de fazla olduğu için doğal beslenebiliyorlar. Hayvanlar doğal beslenip mutlu oldukları için de sütlerinin kaliteli olduklarını düşünüyorlar. Bu şekilde de en güzel peynirleri, en güzel çikolataları elde ettiklerini söylüyorlar. Benim gözlemlediğim kadarıyla Türkiye'de lüks düşkünlüğü, marka takıntısı, gösteriş merakı çok fazla. Marka takıntısı bende de biraz vardı ama eskisi kadar böyle her şeyin en iyisini alayım gibi bir niyetim, bir önceliğim yok. Burada Türkiye'ye göre imkanları, alım şartları çok daha kolay olmasına rağmen en son çıkanını alayım, en lüks arabaya bineyim, en güzel evde oturayım gibi bir hedefleri yok. Burada daha çok tatile yatırım yapıyorlar. Buradaki insanların en önem verdiği şey tatil. Yılda böyle 3-4 kez en az uzun süreli tatile gitmezlerse kendilerini kötü hissediyorlar. Pandemide bu bayağı sıkıntı olmuş. Bayağı hükümetle zıtlaşmışlar bu konuda. Hala da buraya geldiğimde bunu okumuştum. Ülkenin %48'i Covid aşısının bir dozunu bile olmamış. Pandemiden sonra da kısıtlamalar kalktığında da buradaki arkadaşımın anlattığına göre ülke bir nevi böyle terk edilmiş bir yer gibiymiş bir süre. Türkiye'de işte en son çıkan telefonu, en son çıkan bir işte bilgisayarı veya ne bileyim bir ayakkabıyı alabilmek için, daha iyi bir arabaya binebilmek için insanların çok büyük borçlara girdiğini biliyorum, görmüştüm, tecrübe etmiştim. Herkes de duymuştur zaten, etrafımızda çok var. Ama burada insanların öncelikleri daha farklı. Evet, en çok şikayetçi olduğum konu İsviçre hakkında. Beni en çok rahatsız eden konu yemek konusu. Ben Türkiye'deyken çok yemek seçen biriydim. Artık tüm Türk yemeklerini seviyorum. Ya burada yine eşim de birkaç Türk yemeği öğrendi. Ben de pişirmeye çalışıyorum ama o aynı tadı alamıyorum. Türk yemeklerinin yeri çok başkaymış. Bunu öğrendim. Garip olan sulu yemekleri yok. Bir et ve bir şey, tavuk pişirdiklerinde, balık pişirdiklerinde bir sosluyorlar. Ama bizim bildiğimiz işte taze fasulye olsun, kuru fasulye, bir nohut yemeği, ne bileyim bir türlü aklınıza gelebilecek herhangi bir sulu yemek burada yok. Benim gibi çok yemek seçen biriyseniz, buraya gelmeyi düşünüyorsanız da buraya gelmeden önce çeşit çeşit yemek yapmayı öğrenseniz iyi olur. Yani aç kalmıyorum. Çok şükür. Ramazan'da da böyle çok da yemekten bahsetmeyeyim. Ancak en çok Ailemi, arkadaşlarımı tabii ki ondan sonra da Türk yemeklerini çok özledim. Özlüyorum. Evet, bu videonun şimdilik sonuna geldik. Bir bu kadar daha madde var. Ancak videoyu daha fazla uzatmak istemedim. Kalan maddeleri bir sonraki videomda cevaplamaya devam edeceğim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.